Süleyman Kozova arkadaşımız aday değilse, aday değilse bir an önce yönetim kurulunu toplayıp şeffaf bir şekilde diğer odalar gibi seçim tarihini bildirmesi lazım. Ama maalesef yirmi günlük süreyi kullanıp seçim tarihini gizlemektedirler. Bize odaya gidiyoruz, liste istiyoruz. Bilgi edinme kanununu gerekçe göstererek bize verdikleri listeler sadece isimler yazılı. Adres yok, askıda mı, faal mi yok, telefonları yok. Bilgi edinme kanununa göre. Ama kendilerinde her türlü imkanlar var. Madem sen aday olmayacaksın, seçim tarihini belirle. Üç adayı da odaya, odaya çağır. De ki arkadaşlar bu oda size. Seçimi nerede istiyorsanız orada yapın. Hangi tarihte istersiniz bizim görüşlerimizi de alsın. Madem aday değilse. Ama Süleyman Kozova e, maalesef o koltuktan kalkmamak için e, değişik manevralar yapıyor. Ben hala Süleyman Kozova'nın bu işten vazgeçtiğini düşünmüyorum. E, şu anda Mehmet Çetin'le mi hareket ediyor? Ahmet Çetin'le mi ediyor?
Evet, ben aslında bunu da çok merak ediyorum. Sorularım içinde de var aslında. Ee, buyurun.
Ben bundan önce bir, bir, iki, bir iki çağrı yapmak istiyorum. Ee, şöyle, biz hepimiz buradaki aslında Ticaret ve Sanayi Odası'nın görevini de bir getirdim. Yani bütün üyelerimiz de e, öğrensin. beş bin yüz yetmiş dört sayılı kanunun dördüncü maddesinde tanımlanan odalar, üyelerin müşterek ihtiyaçlarını karşılamak, mesleki faaliyetlerini kolaylaştırmak, mesleğin genel menfaatlere uygun olarak gelişmesini sağlamak, mensuplarının birbirleri ve halk ile olan ilişkilerinde dürüstlüğü ve güveni hakim kılmak üzere mesleki disiplin, ahlak ve dayanışmayı korumak ve bu kanunla yazılı hizmetlerle, mevzuatla odalara verilen görevleri yerine getirmek amacıyla kurulan tüzel kişi, tüzel kişiliğe sahip kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşlarıdır. Şimdi bizim bu seçimlerde inanılmaz bir gerginlik oluyor. Burada sanayici dostlarımıza, sanayici arkadaşlarımıza e, bir çağrıda bulunmak istiyorum. Tabii e, büyük bir kısmını tenzih ediyorum ama özellikle sanayi kuruluşlarında satın almada çalışan profesyonel arkadaşlar oda üyelerimizi son derece rahatsız etmektedirler.
Mesela
Yani e, arıyor, diyor ki siz oyunuzu kime vereceksiniz? İşte örnek veriyorum, filancı firmanın yemek işini yapıyor adam. Veya oraya işte bir şey satıyor. Veya yan sanayisi, işte veya personelini taşıyor. İşte bizim e, görüşümüz şundan yana, oyunuzu şuna verin. Bu hepimize zarar veriyor. Üyelerimiz bu konuda muzdarip. Yani biz, ben hep şunu söyledim. Çerkezköy Ticaret ve Sanayi Odası'nın sanayi odasıyla Ticaret odasının ayrılması lazım. Tekirdağ'da zaten sanayi odası yasal olarak kurulmasına hak kazanılmıştır. Biz de destek verelim. Sanayici bizden ayrılsın. Niye ayrılsın? Çünkü herkese zararı var. Sanayi odası kendi arasında seçim yapsın. Ticaret odası kendi arasında seçim yapsın. Ticaret odasının seçimlerine sanayici karışmaz. Sanayi odasının seçimlerine sana, e, ticaret odası karışmaz.
Evet, şimdi basın toplantısıyla devam edelim. Yani o gün basın toplantısına da ben de gitmiştim e, Sayın Kozuva'nın. Aslında şöyle de bir konu var. Şimdi dört buçuk yıl öncesine dönecek olursak bir Nisan iki bin on sekizde tekrar bir seçim oldu. Ancak burada e, e, siz mavi listeyle, e, Süleyman Kozuva da sarı listeyle yarıştı ve kazanan e, Süleyman Kozuva'nın listesi oldu.
Evet, evet.
E, şöyle bir açıklaması var. E, basın toplantısına dikkat eden, e, o zaman da not almıştım. E, sizi hezimete uğrattığını söyledi. Siz hezimete uğradınız mı?
Ben de izledim, e, şaşırdım. Süleyman Kozova herhalde iki bin on sekizdeki seçimle iki bin on dokuz otuz bir Mart yerel seçimlerde kendi seçimiyle benimkini karıştırdı. Önce kendiminkinden bahsedeyim. bir Nisan iki bin on sekiz yılında seçim kararı alındı. İlçe Seçim Kurulu iki kere üst üste itiraz edilmesine rağmen seçimi bir Nisan'da yetmiş beşinci yıl İlköğretim Okulu'nda yapılacağına karar verdi ve bu ilan odaya asıldı, belediyelere asıldı, yerel gazetelerin tamamına e, verildi. Ama ne hikmetse bir sihirli Yüksek Seçim Kurulu'ndan bir karar getirdi. Son on beş günde seçim oda hizmet binasına alındı. Ve burada sandıklar odanın beş katına yerleştirildi ve e, yönetim katı boş bırakıldı. Yönetim katındaki e, oda personeli, bütün belgeler de elimizde, dört oda personeli, e, dönemin başkan yardımcıları orada üst kurdular. Hangi sandıklarda geri ise gereğini yaptılar. Orada mavi listenin e, kadın üyelerinin, genç üyelerinin oylarını orada kimini vekaletle kullandırdılar, kimini sahte yetki belgesiyle kullandırdılar, kimini başkasının belgesiyle kullandırdılar. Ve biz orada bir grubu bir oyla kaybettik, bir grubu üç oyla kaybettik, bir grubu yedi oyla kaybettik. Sarı listeye oy verenlerden yirmi iki kişi bize oy verseydi, yirmi iki meclis üyesi biz alıyorduk, on bir meclis üyesi Süleyman Kozova alıyordu. Şimdi onu da anlatayım. Bizde toplamda oy kullanma olayı yok. on beş grupta seçimlerde her meslek komitesinde bir oy fazla alan üç meclis üyesi alır. Örnek veriyorum, şimdi biz beşinci gruptan adayız. beşinci grupta üç meclis üyesi seçilecek. Mavi liste bir oy fazla alırsa üç tane meclis üyesi alıyor.
Diyelim ki on üçüncü grup. Yine mavi liste bir oy fazla aldıysa, yani her grupta dengeli gidip de böyle ikişer oy fazla alan kişi bütün gruplar alabilir. Birer oy alan bütün gruplar alabilir. Netice itibariyle biz o seçimi Süleyman Kozova aslında itiraf etti basın toplantısında. Minareyi çalan kılıfını hazırlar dedi. Kendine çok güveniyordu ise niye Yüksek Seçim Kurulu'ndan karar getirdi? Seçimi okulda yapılmasını engelledi. Art niyetli değildiyse, seçimi çalmayı düşünmüyorduysa neden yaptı? Ama ilahi adalet tecelli etti. O karıştırdı şeyi. Onu da söyleyeyim. iki bin on sekiz genel seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın oyu yaklaşık elli iki buçuk elli üçtü. Ee, Millet İttifakı'nın oyu ise otuz üçtü. Sayın Kozova elli üç ile almış olduğu bayrağı kırk dörtlere düşürdü. otuz üçlük e, Millet İttifakı'nın adayı e, Sayın Vahap Akay ellilere çekti ve Süleyman Kozova'ya beş bin oy fark attı. Sanıyorum kendi hezimetini benimkiyle karıştırdı. E, aslında acı hatıralarını ona hatırlatmak istemezdim ama kendisi istedi.